Mahmut Övür, benim de kanım dondu. Olay o kadar basitti ki sadece bir iki gün içinde gerçeği öğrenmek mümkündü. Ama tam elli sekiz gün o yalanın üzerine yattılar. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve basın danışmanı Murat Ongun'un Fazilet Durağı yalanından söz ediyorum. O gün, yani korona günlerinin en korkutucu ve sosyal mesafeye en çok dikkat edilmesi gereken yirmi dokuz Mart günü, İ B B basın danışmanı Ongun şöyle suçlayıcı ve kışkırtıcı bir tweet attı. Değerli İstanbullular, lütfen dikkatle okuyun ve paylaşın. Bu İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik organize kötülüğün fotoğrafıdır. Ongun'un iddiası, Fazilet Durağı'ndan otobüse binen kırk yedi kişiyi salgının yayılmasını isteyen AK Partililer örgütlemiş ve suçu da İmamoğlu'na atmayı planlamışlar. Dehşet verici bir iddiaydı bu. Ama orada kalmadı. Herhalde cahil cesareti bu. Şöyle bir taahhütte de bulunuldu. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karalamak için yapılan bu organize kötülüğü şiddetle kınıyoruz. Bu işin arkasında olan ve işe dahil olan herkesle delil toplama süreçlerinin ardından yargı önünde hesaplaşacağız. Sonra da inanılmaz bir algı operasyonu başladı. Cumhuriyet, Sözcü gibi gazeteler, Fox ve Halk T V gibi televizyonlar, kelli felli gazeteciler, aydınlar o tweet'i paylaştı. Doğruluğunu sorgulamadan hem vatandaşı hem de AK Parti'yi suçladılar. Ya körleşme yaşanıyordu ya da gerçekten pervasızlardı. İşin ilginç tarafı bu pervasızlıkta benim seçim döneminde yerli post-truth siyasetçi dediğim İmamoğlu'nun sınır tanımamasıydı. Sıcağı sıcağına kankası Fox T V'ye çıktı ve büyük siyasetçi edasıyla ağzına geleni söyledi. Görüntüleri izlerken kanım dondu. Maça gitmiyorlar, sabah namazına gitmiyorlar, pazar günü iş güç de yok. Eğer siyaset buysa lanet olsun siyasete. Şu lafların büyüklüğüne bakın. Onları okurken de benim kanım dondu. Daha işin başındaki bir siyasetçi, bir değil beş değil, bu kadar yalan söyledikten sonra nasıl siyasete lanet okuyabilir? Allah'tan foyaları çabuk ortaya çıktı. Tabii çabuk çıktı dediğime bakmayın. Eğer bu işin üzerine başta AK Parti İl Başkanı Bayram Şenocak, Sabah gazetesinden sevgili Kenan Kıran gitmeseydi kesin üstüne yatarlardı. Bu arada şunu da söyleyelim. Yalan söyleyen kendileri, iftira atan, yayan kendileri, hatta Cumhuriyet Savcısına başvuran da kendileri. Bu nedenle pervasız diyorum. O soruşturma olmasaydı hala organize kötülük devam ederdi. Şimdi basın danışmanı Ongun biraz da Enver Aysever'in zorlamasıyla gerçeği yarım ağızda olsa kabullendi. Bu bir hata mı? Evet, bir duraktan bu kadar yolcu bindi dememiz bana gelen veriye göre yanlış olmuş.
Büyük ihtimalle suçu İ E T T çalışanlarına atacaklar. Oysa her şey daha ilk gün İ E T T kayıtlarında vardı ve adamları o kayıtları değil, organize kötülük yolunu seçtiler. Peki bunu niye yapıyorlar? Birincisi, başkalarına yönelttikleri organize kötülük aslında onların siyasi D N A'larında var. İkincisi de söyledikleri yalanların yanlarına kar kaldığını iyi biliyorlar. Böyle olduğu için de bakın İmamoğlu benzer konularda hiç oralı olmuyor. Sanki yüzlerce emekçiyi troll diye suçlayan, kanım dondu diye infial yaratan, siyaseti lanetleyen o değilmiş gibi susuyor. İmamoğlu da onu televizyonlara çıkartan İsmail Küçükkaya da, o görüntüleri köpürterek operasyon çeken Washington Portakalı da, hatta o tweetleri paylaşan diğer gazeteciler de çıkıp özür dilemeliler. Belki bu hem diğer yalanlarıyla yüzleşmeleri için bir başlangıç, hem de yalandan şikayet ettikleri kutuplaşmayı bir nebze aşağı çeken bir adım olabilir. Mahmut Övür, Sabah.